Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli pazarlı kardeşlerimiz, ilçe müftülüğü olarak yaptığımız hizmetlere bir tanesini daha ekledik. Daha önce bildiğiniz gibi müftülük hizmet binamızın alt kısmında bir tane erkek hafızlık yatılı Kur'an kursu, bir tane de dört altı yaş olmak üzere iki tane Kur'an kursu ile ve beşinci katta da müftülük hizmetleri olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu noktada açılış da yapmıştık. Ee, ancak giriş itibariyle müftülüğün ilk girişinde hemen sol tarafta her gün arkadaşlarımızdan, hocalarımızdan bir tanesi mesai saatleri içerisinde nöbet tutuyor adeta orada. Ve o esnada da o kısımda satış işlemlerini yapıyoruz. Diyanet Yayınları ve Türkiye Diyanet Vakfı yayınlarının satışlarını yapıyoruz. Takvim satışlarımız da hakeza orada devam ediyor. E, dergiler vesaire, o alımlar, abone olan kardeşlerimiz oradan alabilirler. Ve en önemlisi orada bizim e, merkezde, pazar merkezinde Türkiye Diyanet Vakfı ya da başkanlık yayınlarımız yoktu. Onu orada inşallah icra ediyoruz. Kur'an-ı Kerim meali, Kur'an-ı Kerim e, başkanlığımızın bastırdığı Kur'an-ı Kerimler başta olmak üzere ilmihal kitaplarımız, e, din içerikli, dinle alakalı olan ve toplumumuzun bu anlamda, bu alanda ihtiyaç duyduğu her türlü yayınları bulundurmaya çalışıyoruz. Tabii burada vatandaşlarımız, kardeşlerimiz ziyaret ederler ve isteklerini, dileklerini iletirlerse bize, biz bu anlamda daha da zenginleştirmeye çalışırız oradaki satış yerimizi. E, bu noktada kardeşlerimizden de e, bir anlamda yardım talep ediyoruz. Dilek ve isteklerini bekliyoruz. Teşekkür ederim.